Efendim evde, işte, sokakta kanser adeta her tarafta kol geziyor. Bu ölümcül hastalık en çok da mutfaktan geçiyor. Her gün yemek yapmak için kullandığımız o ocaktan eksik olmayan teflon tavalar kanserin yakın dostu çıktı. Teflon tava tehlikesine karşı çağrı yapan uzmanlar çelik ya da cam kullanın çağrısı yapıyor.
Kanser günümüzde artıyor. Bunun nedenlerinden birisi de beslenme problemleri ve çeşitli kimyasallar.
İşte o kimyasallar teflon tavayla da geliyor.
İçinde bu şekilde parçalandı.
Uzun süre kullanım kansere yol açıyor.
Kimyasal maddeler, işte teflon tava, katkı ürünleri, işte besinlerin uzun süreli dayanmasını sağlayacak çeşitli katkı maddeleri, bunların hepsi kimyasal ajanlar.
İçinde bu şekilde parçalandı.
Merdiven altı ürünler insan sağlığını tehdit etmeye devam ediyor. Yapışmaması için tava ya da tencere üstüne yapılan teflon kaplamalar ısıya temas etmeden dökülebiliyor.
İçinde bu şekilde parçalandı.
Bazıları hemen soyuluyor ancak hemen soyulmasa bile bir süre sonra bütün teflon tavalarda o soyulma meydana geliyor. Çünkü teflon tavalarda üzerinde bir tabaka var. İşte o tabaka sıcakla temas ettiğinde yemeğin içine karışıyor. İşte o yemekle de vücuda giriyor.
Hücrelerin DNA'sında bunlar problemler yaratıyor.
Uzun süre kullanılan teflonlar ölüme kapıları aralıyor.
İnsan vücudu bu kırıkları tamir edemezse işte o zaman kanser meydana geliyor. Çocukluktan beri işte çok ileri yaşlara kadar kullanılan teflon tava gibi kimyasal madde içeren işlemler ilerleyen yıllarda kansere neden olabilecek şeylerin başında geliyor.
Teflon tava tehlikesine karşı çağrı yapan uzmanlar çelik ya da cam kullanın diye uyarıyor.
Çelik ve çelik ürünlerini mutlaka cam ve cam ürünlerini kullanmayı bu anlamda tercih ediyoruz.